Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın elli üçüncü bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Birbirinden harika bölüm fragmanı geldi. Fragmanı nasıl bulduysanız aşağıdaki yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olun arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını'na hayranlarını kanalıma bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.